Merhaba Cimbom taraftarları. Bugün sizlere Galatasaray'ın gündemini sarsacak bir haberle geldik. Takımımız, Süper Lig'deki mücadelesine tam gaz devam ediyor ve 2025 sezonunda liderliğini koruyor. 21 Aralık'ta Kasımpaşa'yı 3-0 yenerek 42 puana ulaştık. Bu galibiyette Fenerbahçe'nin 3 puan önünde yer alıyoruz. Tetrakampiyonluk hedefimiz için adım adım ilerliyoruz. 1996-2000 yılları arasında olduğu gibi, bu kez de Okan Buruk'un liderliğinde tarihi bir başarıya imza atmak istiyoruz. Ancak heyecan burada bitmiyor. Sezonun devamı 17 Ocak'ta başlayacak ama öncesinde 5 Ocak'ta Trabzonspor ile Süper Kupa yarı finalinde karşılaşacağız. İşte tam da bu noktada Galatasaray camiasında bomba bir gelişme yaşandı. Victor OSIMHEN, 21 Aralık'ta Afrika Kupası'na seçildi ve bu süreçte yaşananlar takımın iç dinamiklerini sarstı. OSIMHEN, 5 Ocak tarihinde Nijerya'nın Moçambik'i 4-0 yendiği maçta Ademola LOOKMAN ile gergin bir tartışma yaşadı. OSIMHEN, maçta 2 gol atmasına rağmen 63. dakikada tartışmanın ardından oyundan alınmayı talep etti. Taraftarlar bu duruma büyük tepki gösterdi ve Osimhen'in kutlama sonrası sahayı terk etmesi onun motivasyonunu sorgulattı. Bu olay Galatasaray taraftarları ve futbol camiasında büyük yankı uyandırdı. Şimdi bu tartışmanın takım üzerindeki etkilerini ve Galatasaray'ın geleceği üzerindeki olası sonuçlarını daha derinlemesine inceleyeceğiz. OSIMHEN ve LOOKMAN arasındaki bu gerginliğin takımın ruhunu nasıl etkileyebileceği konuşuluyor. Ayrıca Galatasaray yönetimi Lookman'ı kadroya katmak için büyük bir baskı yapıyor. Atalanta ile yapılan görüşmelerde yıllık 9 milyon euro net maaş önerildi. Ancak Atalanta'nın 50 milyon euroluk serbest kalma maddesini kabul etmesi gerekiyor. Osimhen'in Lookman'ı ikna etmek için sahada ve kulislerdeki çabaları taraftarlar arasında büyük bir merak konusu haline geldi. Bu süreçte Galatasaray'ın geleceği adına nasıl bir yol haritası çizeceği, futbol severlerin aklındaki en büyük soru işareti. Şimdi, sizleri daha fazla heyecanlandırmak için bir çağrıda bulunmak istiyorum. Eğer Galatasaray'ın bu gerginlikten nasıl çıkacağı konusunda bir fikriniz varsa, lütfen yorumlarda paylaşın. Bu süreçte yaşanan her gelişme, takımımızın ruhunu ve başarısını etkileyebilir. Bu yazının sonunda Galatasaray camiasında neler olacağını hep birlikte göreceğiz. Takımın içindeki bu tartışmalar, Galatasaray'ın sezon hedeflerini ne ölçüde etkileyebilir? OSIMHEN ve LOOKMAN arasındaki bu gerilim, yeni bir rekabetin başlangıcı mı, yoksa takım içindeki uyumu bozacak bir durum mu?
Bu soruların yanıtlarını hep birlikte bekleyeceğiz. Şimdi, Galatasaray'ın geleceği için heyecanlanmaya devam edelim. Unutmayın, kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sevgili Cimbom taraftarları, bugün çok önemli bir konuyu masaya yatırıyoruz. OSIMHEN ve LOOKMAN arasındaki gerginlik, Galatasaray'ın geleceğini nasıl etkileyecek? Bu sorunun yanıtı, yalnızca futbol değil, aynı zamanda takım ruhu ve kenetlenme açısından da büyük önem taşıyor. Galatasaray, Kasımpaşa'yı 3-0 yenerek Süper Lig'deki liderliğini sürdürdü. Ancak, takımın bir diğer önemli gündemi, OSIMHEN ve LOOKMAN arasındaki tartışma. 5 Ocak'ta AFCON 8'li finalinde Nijerya'nın Moçambik'i 4-0 yendiği maçta yaşanan bu olay, hem futbol severleri hem de taraftarları derinden sarstı. Osimhen'in maçın 63. dakikasında LOOKMAN ile yaşadığı tartışma, herkesin dilinde. OSIMHEN, 2 gol atmasına rağmen, bu gerginliğin ardından kendini yedek kulübesinde buldu. Taraftarlar, bu olayın ardından Osimhen'i yuhaladı ve kutlama anını kaçırdı. Peki, bu olayın takım içindeki etkileri ne olacak? OSIMHEN ve LOOKMAN arasındaki bu çatışma, sadece iki oyuncunun değil, tüm takımın dinamiklerini etkileyebilir. OSIMHEN, Galatasaray'ın en önemli gol silahlarından biri olarak öne çıkıyor. Onun formu, takımın başarısı için kritik. Ancak, LOOKMAN da önemli bir transfer hedefi haline geldi ve Osimhen'in ona yaptığı baskı, iki oyuncunun ilişkisini gergin hale getiriyor. Eğer bu ikili arasındaki sorunlar çözülemezse, takımın genel havası olumsuz etkilenebilir. Takım ruhu, başarı için en az yetenek kadar önemli. Herkesin birbirine kenetlendiği bir ortamda, başarı daha kolay gelir. Bu noktada, geçmişte yaşanan bazı olaylara göz atmakta fayda var. Örneğin, Galatasaray'ın 2019 yılında yaşadığı bir başka iç gerginlik, takımın performansını olumsuz etkilemişti. O dönemde, oyuncular arasındaki anlaşmazlıklar, takımın moralini bozmuş ve sonuçlar üzerinde doğrudan etkili olmuştu. OSIMHEN ve LOOKMAN arasındaki bu çatışma, benzer bir duruma yol açabilir. Eğer takım içindeki bu gerginlik devam ederse, Okan Buruk'un takımı nasıl motive edeceği büyük bir soru işareti. Osimhen'in Lookman'ı ikna etme çabaları, belki de takım içindeki rekabeti artıracak. Ancak bu rekabet, dostane bir şekilde sürdürülmezse, takımda kaygı yaratabilir. Taraftarlar, bu tartışmanın aynı zamanda Galatasaray'ın geleceğini tehdit ettiğini düşünüyor. Osimhen'in performansı ve Lookman'ın potansiyeli, Galatasaray'ın hedefleri açısından büyük bir rol oynayacak. Taraftarlar, ikilinin birlikte oynamasını ve birbirlerini desteklemelerini bekliyor.
Bu gerginliğin, takım içindeki diğer oyunculara nasıl yansıyacağı da ayrı bir merak konusu. Takım arkadaşları bu durumu nasıl karşılayacak? Onlar, OSIMHEN ve LOOKMAN arasındaki gerginliğin takıma olan etkilerini hissediyorlar mı? Bu tür durumlar, ekip içinde bir kaygı yaratabilir ve sonuç olarak takımın performansını olumsuz etkileyebilir. Bu nedenle, Okan Buruk'un bu durumu iyi yönetmesi gerekiyor. Takımın koçu, oyuncuların motivasyonunu artırmak ve bir arada kalmalarını sağlamak için doğru adımlar atmalı. Unutmayalım ki, Galatasaray taraftarı her zaman birlik ve beraberlikten yana olmuştur. Bu tür tartışmaların takım ruhunu zedelemesine izin vermemeliyiz. OSIMHEN ve Lookman'ın bu süreci aşarak birlikte büyük başarılara imza atmasını istemek, hepimizin ortak dileği. Sizce OSIMHEN ve LOOKMAN arasındaki gerginlik nasıl sonuçlanacak? Bu sorunun cevabını merakla bekliyoruz. Şimdi bir sonraki bölümde, Mauro Icardi'nin sözleşme yenileme sürecini inceleyeceğiz ve taraftarın bu konudaki tepkisini konuşacağız. İleriye dönük bu gelişmeler, Galatasaray'ın geleceği için kritik öneme sahip. O yüzden gözlerinizi bizden ayırmayın. Sevgili Cimbom taraftarları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Galatasaray'ın son gelişmelerini heyecan dolu bir şekilde aktaracağız. Eğer hala abone olmadıysanız, hemen abone olun ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Şimdi, Mauro Icardi'nin sözleşme yenileme sürecine ve taraftarın tepkisine dalalım. Galatasaray, Süper Lig'de liderliğini sürdürürken, Mauro Icardi'nin sözleşme yenileme süreci gündemi sarsmaya devam ediyor. 2025 sezonunu 42 puanla kapatan Cimbom, Icardi'yi takımda tutmak için büyük bir çaba sarf ediyor. Şimdi, bu süreçte neler yaşanıyor, biraz daha derinlemesine bakalım. ICARDI, Galatasaray formasıyla adeta bir gol makinesi haline geldi. 110 maçta 70 gol atarak, taraftarın sevgilisi oldu. Ancak, 2026 yılına kadar süren mevcut sözleşmesi, kulüp için bir belirsizlik yaratıyor. Yönetim, 10 milyon euro olan maaşını 5 milyon euroya indirmeyi teklif etti. Bu durum, taraftar arasında farklı tepkilere yol açtı. Bazıları, Icardi'nin takım içindeki önemi ve katkısı göz önüne alındığında bu teklifin adil olmadığını savunurken, diğerleri ise kulübün mali durumu için bu indirimin kaçınılmaz olduğunu düşünüyor. Icardi'nin bu süreçteki kararı, Galatasaray'ın geleceği açısından kritik bir öneme sahip. Taraftarlar, Icardi'nin bu teklifi kabul edip etmeyeceğini merakla bekliyor.
İstanbul'da mutlu olduğunu ve Galatasaray'da kalmak istediğini belirtmişti. Ancak, Roma'nın durumu takip ettiği ve transfer teklifleri yapabileceği bilgisi belirsizliği artırıyor. Taraftar, bu süreçte Icardi'ye olan sevgisini sosyal medyada dile getirerek, onun takımda kalmasını istediklerini ifade ediyor. Peki, sizce Icardi bu teklifi kabul edecek mi? Yoksa başka bir yola mı gidecek? Yorumlarınızı bekliyoruz. Şimdi, Icardi'nin durumu ile birlikte Galatasaray'ın gelecekteki transfer stratejileri üzerinde duralım. Kulüp, sadece Icardi değil, aynı zamanda diğer hedeflerle de ilgileniyor. Özellikle Ademola Lookman'ın transferi, kulüp için önemli bir konu haline geldi. Lookman'ın Galatasaray'a katılması durumunda, Icardi ile olan ilişkisi nasıl şekillenecek? Bu sorular, taraftarların kafasında büyük bir merak konusu. Galatasaray'ın Lookman için Atalanta'ya 9 milyon euroluk bir teklif yaptığı ve bunun yanı sıra Osimhen'in de bu transfer için bastırdığı iddiaları, kulübün gelecekteki planlarını şekillendirebilir. Taraftar, Lookman'ın takıma katılmasını ve Icardi ile olan dinamiklerini görmek için sabırsızlanıyor. Eğer Lookman transfer olursa, Galatasaray'ın hücum gücü daha da artacak ve bu, şampiyonluk yolunda büyük bir avantaj sağlayacaktır. Icardi'nin sözleşme yenileme sürecinin, Galatasaray'ın transfer stratejisini nasıl etkileyeceği ise ayrı bir tartışma konusu. Eğer Icardi kalmayı tercih ederse, bu durum kulübün başka transfer hedeflerine yönelmesine engel olabilir. Ancak, Icardi'nin takımdan ayrılması durumunda, Galatasaray'ın nasıl bir yol haritası çizeceği de merak ediliyor. Sonuç olarak, Mauro Icardi'nin sözleşme yenileme süreci ve taraftarın tepkisi, Galatasaray için son derece önemli bir dönemeç. Taraftarın sevgisi ve desteği, Icardi'nin kararında etkili olabilir. Bu süreçte neler yaşanacağını hep birlikte göreceğiz. Sizce Icardi kalacak mı, yoksa başka bir kulübe mi gidecek? Yorumlarınızı aşağıda bekliyoruz. Selamlar Cimbom taraftarı. Galatasaray'ın transfer stratejisi ve bu stratejinin temel taşları hakkında konuşacağız. Lookman'ın durumu, Osimhen'in etkisi ve diğer hedefler, hepsi bu bölümde. Hazırsanız başlayalım. Galatasaray, Süper Lig'de liderliğini korurken, transfer hamleleriyle de dikkat çekiyor. Osimhen'in tartışmalı anları ve Lookman'ın olası transferi, taraftarları oldukça heyecanlandırdı. Şimdi, bu transfer stratejisine ve Galatasaray'ın hedeflerine göz atalım. Öncelikle Lookman meselesine dalalım.
Atalanta'dan Ademola Lookman, Galatasaray'ın radarında. Kulüp, yıldız oyuncu için yıllık 9 milyon euroluk bir teklif yaptı. Ancak Atalanta, Lookman için 50 milyon euroluk bir serbest kalma maddesi talep ediyor. Bu durum, taraftarlar arasında büyük bir merak uyandırdı. Lookman'ın Galatasaray'a katılması, hem Osimhen'in performansını artırabilir hem de takımın genel gücünü katlayabilir. Osimhen'in, Lookman'a olan desteği ve baskısı, bu transferde belirleyici bir rol oynayabilir. Taraftarlar, iki oyuncunun bir arada oynaması durumunda neler olabileceğini merakla bekliyor. Lookman'ın Galatasaray'a katılması, takımın hücum hattında büyük bir değişim yaratabilir. OSIMHEN, Lookman ile daha uyumlu bir oyun sergileyebilir. Galatasaray'ın hem Süper Lig'de hem de Avrupa'da daha da güçlenmesine yol açabilir. Ancak, transfer sürecinin zorluğu ve Atalanta'nın isteği, bu hayalin gerçekleşmesini zorlaştırıyor. Cimbom taraftarı, bu transferin gerçekleşmesini umuyor. Sizce Lookman, Galatasaray'a gelmeli mi? Yorumlarınızı bekliyoruz. Bunun yanı sıra, Galatasaray'ın transfer stratejisi sadece Lookman ile sınırlı değil. Kulüp, Feyenoord'un genç yeteneği Quinten Timber'i de izliyor. 24 yaşındaki oyuncu, 25 milyon euroluk piyasa değeri ile dikkat çekiyor. Galatasaray, genç ve dinamik bir kadro oluşturma hedefi doğrultusunda bu transferi gerçekleştirmek isteyebilir. Taraftarlar, Timber'in potansiyelini ve takımın geleceğine olan katkısını merak ediyor. Genç oyuncuların kadroya katılması, uzun vadede Galatasaray'ı daha da güçlendirebilir. Ayrıca, Gabriel Sara'nın durumu da önemli bir konu. Premier Lig ekiplerinin ilgisini çeken Sara, Galatasaray'da kalmak adına mücadele ediyor gibi görünüyor. Kulüp, onu bırakmaya niyetli değil. Bu durum, takımın istikrarı açısından kritik bir öneme sahip. Taraftarlar, Sara'nın takımda kalmasını ve başarılı bir performans sergilemesini umuyor. Mario Lemina'nın durumu da gündemde. 32 yaşındaki oyuncu, bu sezon 17 maçta görev aldı. Kulüp, onun sözleşmesini uzatma planları yapıyor. Ancak, Lemina'nın 60 başlangıç yüzdelerini tutturamaması, otomatik uzatma seçeneğini etkileyebilir. Bu durum, Galatasaray'ın transfer stratejisi açısından nasıl bir etki yaratacak? Lemina'nın kalması, takımın dengelerini nasıl değiştirecek? Bu sorular, taraftarları düşündürüyor. Sonuç olarak, Galatasaray'ın transfer stratejisi, hem mevcut oyuncuların durumu hem de yeni hedefler etrafında şekilleniyor.
LOOKMAN, Timber ve diğer oyuncularla ilgili gelişmeler, taraftarın heyecanını artırıyor. Cimbom'un bu transfer döneminde yapacağı hamleler, takımın geleceğini belirleyecek. Eğer LOOKMAN ve Timber gibi oyuncular kadroya katılırsa, Galatasaray'ın hem Süper Lig'de hem de Avrupa'da daha rekabetçi bir konuma gelmesi kaçınılmaz olacak. Sizce Galatasaray, bu transfer döneminde hangi hamleleri yapmalı? Yorumlarınızı bekliyoruz, Cimbom. Sevgili Cimbom taraftarları, yeniden merhaba. Bugün Galatasaray'ın geleceği hakkında konuşacağız. Şampiyonluk hedeflerimiz, transfer stratejileri ve takımımızın durumu üzerine heyecan verici bilgilerle dolu bir bölümle karşınızdayız. Kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Öncelikle Galatasaray, Süper Lig'de 2025 sezonunu lider olarak kapatmanın verdiği gururla 42 puanla zirvede yer alıyor. Kasımpaşa karşısında elde edilen 3-0'lık galibiyet, takımımızın ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha gösterdi. Gabriel Sara'nın muhteşem golüyle bu galibiyetin tatlı bir anısı oldu. Şimdi, liderliğimizi koruma yolunda Fenerbahçe ile olan 3 puanlık farkı nasıl artırabiliriz? 17 Ocak'ta ligin yeniden başlamasıyla birlikte, taraftarlar olarak biz de bu süreci heyecanla bekliyoruz. Ancak, 5 Ocak'ta Trabzonspor ile oynayacağımız Süper Kupa yarı finali öncesinde neler olacağını düşünmek bile heyecan verici. Son günlerde, Victor OSIMHEN ve Ademola LOOKMAN arasındaki tartışma, Galatasaray'ın ruhunu etkileyecek önemli bir olay olarak öne çıkıyor. OSIMHEN, AFCON'da oynadığı mükemmel maçta 2 gol atarken, LOOKMAN ile yaşadığı gerginlik, taraftarları derinden etkiledi. Bu durum, sadece sahada değil, kulüp içindeki dinamikleri de değiştirme potansiyeline sahip. Taraftarlarımız, Osimhen'in bu durumdan nasıl etkileneceğini merak ediyor. Şimdi, Osimhen'in LOOKMAN ile olan bu çatışmasının getirdiği olası sonuçları düşünelim. Ki oyuncunun da Galatasaray'a gelmesi, hem saha içi hem de saha dışındaki enerjiyi nasıl etkileyecek? Bu durum, taraftarlarımız arasında büyük bir heyecan yaratacak mı? Osimhen'in Lookman'ı ikna etme çabaları, kulüp yönetiminin stratejisini de etkiliyor. Galatasaray, LOOKMAN için yıllık 9 milyon euro önerirken, Atalanta'nın 50 milyon euroluk talebi büyük bir engel oluşturuyor. Ancak, Osimhen'in bu süreçteki rolü, birçok şeyi değiştirebilir. Taraftarlar, iki genç yıldızın bir arada oynamasının nasıl bir sinerji yaratabileceğini merak ediyor. Transfer döneminin açılmasıyla birlikte, bu transferin gerçekleşip gerçekleşmeyeceği büyük bir merak konusu.
Mauro Icardi'nin durumu da oldukça ilgi çekici. 70 gol ile Galatasaray tarihine adını yazdıran Icardi, yıllık maaşını 10 milyon eurodan 5 milyon euroya düşürmeyi kabul etti. Bu durum, kulübün gelecekteki planları için büyük bir fırsat. Taraftarlarımız, Icardi'nin kalmasını desteklerken, Roma'nın da bu durumu nasıl değerlendireceğini merak ediyor. Bu gelişmeler, takımın ruhunu güçlendirecek mi? Ayrıca, Quinten Timber ve Mario Lemina gibi isimlerin durumu da göz önünde bulundurulmalı. Timber için 25 milyon euroluk bir yatırım yapılması düşünülüyor. Lemina'nın durumu ise biraz daha karmaşık. 32 yaşındaki oyuncunun geleceği, taraftarlar arasında farklı görüşlere yol açıyor. Galatasaray, bu oyuncularla birlikte hem kadrosunu güçlendirecek hem de genç yeteneklere kapı açacak bir strateji izliyor. Sonuç olarak, Galatasaray'ın geleceği parlak görünüyor. Tetraşampiyonluk hedefi, transfer stratejileri ve takım içindeki dinamikler, Cimbom'u daha da güçlendirecek. Bu süreçte yaşanacak her olay, taraftarlarımız için büyük bir heyecan kaynağı olacak. Şimdi, sezon sonunda Galatasaray'ı nasıl bir tablo bekliyor? OSIMHEN ve LOOKMAN transferleri gerçekleşirse, takımımızda neler değişir? Yorumlarınızı bekliyoruz. Unutmayın, kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın.